Hepinize hayırlı geceler diliyoruz, hayırlı akşamlar diliyoruz. Kerem İşkan'la Bahçe Sohbetleri bu yaz ekranlarınıza geliyor, izliyorsunuz. Pazartesi, Perşembe ve Cumartesi akşamları saat 21'de aynı ana haberde söz verdiğimiz gibi huzurlarınıza geliyoruz. Bir taraftan ofisin bahçesinde konuklarımızı ağırlıyoruz. Diğer taraftan hem ülke gündemine hem Konya gündemine şöyle bir konuklarımızla birlikte bakma fırsatımız oluyor. Genel olarak ağırladığımız konuklarda Konya gündemi ve ülke gündemiyle ilgili problemleri, sorunları hangi perspektiften baktıklarını merak ettiğimiz isimleri davet ediyoruz. Onlarla sohbet etmeye, bu yaz akşamlarınızı renklendirmeye gayret ediyoruz. Benim çok değer verdiğim ve sürekli programlarda ağırladığım ve sizin de çok sevdiğiniz, çok farklı perspektiflerden, özellikle sosyal yardımlaşma anlamında çok farklı perspektiflerden bakan ve farklı yorumlar çıkartan Mehir Vakfı Genel Başkanı Mustafa Özdemir Bey'i konuk ediyoruz. Bahçeye hoş geldiniz. Buruştunuz. Niye buruştunuz?
Efendim <clears throat>
Siz bir ulu ırmaklı olarak Meram'ın havası çarptı herhalde.
böyle yüksek kalite bir bahçe havasına alışkın değilim. <laughs> Kaliteye alışmakta zorluk çekiyorum. <laughs> Alışınca da gitmeyebilirim.
<laughs> Eyvallah.
Yani geceyi beraber geçirebiliriz.
Vallahi 10 tane oda var. Birine yatırız yani.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Eskiden böyle Karatay'dan Meram'a filan akşam oturmasına gelenler yatıya da kalırmış yani.
Gönlünüzde de yatarız. Bizim oralar Nişantaşı, adı Nişantaşı. Şu anda yanıyor 30 küsür derece.
Evet. Yanıyor değil mi? Burada üşüdünüz.
Esinti sıfır, 17 blok var. Küçücük bir arsanın içine 17 blok dikmişler 30 yıl önce. Komşularımız çok kaliteli, çok güzel.
Burada üşüdünüz ama.
Ama yazın yanarız. Burada da üşünüyor.
Hı hı.
Emanet hırka için teşekkür ederim. <laughs> Hayır, seyircilerimiz, değerli büyüklerimiz izleyince diyecekler ki bu hırka Kerem Bey'deydi geçen akşam Doğan Hoca'yla.
Evet. O ona olmuş mu diyecekler. Hı.
Şimdi de başkanın yerinde.
Hırkanın bir alameti yok. Gene de giydiriyoruz yani.
<laughs> Hırka önemlidir.
<laughs> Evet.
Hırka temsilcilik anlamına gelir.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet, Allah razı olsun. Hayırlı, hayırlı akşamlar.
Efendim, eyvallah, teşekkür ediyoruz.
Evet.
Benim konuşmak istediğim özellikle sizle ekonomik bir sorun var. Ekonomik bir buhran yaşıyoruz. İhtiyaç sahipleri arttı ama yardımlaşma ahlakımız ya da yardımlaşma metotlarımız gelişmedi. Siz de geçtiğimiz programlarda çok farklı bir perspektif ortaya koymuştunuz. Biz bu ortamda insanların güveni de kalktı. Sivil toplum örgütlerine karşı işte her tarafta sosyal medyaya bakıyoruz, haberlere bakıyoruz, şuraya bakıyoruz. Herkes işte Özellikle yardım toplayan kuruluşlarla ilgili herkes bir Konya tabiriyle kulp takıyor, bir aman asıyor. İnsanlar da kime yardım edeceğini, kimle yola çıkacağını ya da gerçek ihtiyaç sahibine nasıl ulaşacağını bilemiyor. Suistimallere açık bir nokta ve çok sayıda da suistimal haberleri okuyoruz. Ama bir taraftan da yangın büyüyor, ihtiyaç sahibi insanların sayısı artıyor. Nedir, niye biz bu yardımlaşmayı beceremiyoruz?
Bismillah. <clears throat> Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum. Şahsınızda ekip arkadaşlarına,
Biraz üşür gibisiniz. Bu sene yandık ama çayı da elinize alın, hem ısının hem konuşun.
çalışanlara bizim için akşamın bu vaktinde hizmet eden değerli arkadaşlarıma hürmet ediyorum. Bizleri izleyen değerli TV42 misafirlerine, hanımefendilere, beyefendilere, ablalarımıza, abilerimize, değerli gençlere, benim en önem verdiğim kesim 18-35'tir malumunuz. Onlara ve yeğenlerimize selam ediyorum.
Ve aleykümselam.
Sohbetimizin Rabbim tesirini artırsın, bereketlendirsin. Anlatacağımız, konuşacağımız, sizinle yapacağımız bu kısa sohbetten konuştuklarımızı önce Rabbim tesirini bize versin. Sonra da bizi dinleyenlere tesir etsin. Efendim, Hz. Adem Aleyhisselam'dan bu yana Göbekli Tepe'ye 13.000 yıl dediler. Çatalhöyük'e 11.000 yıl dediler. Hayat devam ediyor.
Hı hı.
Sorunların da çok değiştiğine inanmıyorum. Tarihe ikimiz de meraklıyız. Ben çok okuyorum tarihi. Mevlana ile Alaaddin'in arkası cadde 700 küsur yıllık. Sadece asfaltı değişiyor. Kumlaması değişiyor. Hele iş yerlerinin birçoğu 100 yılın üzerinde. Bizim Fatih'te okurken belediye olan bina şimdi banka oldu. Kilise duruyor. Malum Fransız kilisesi. Orada 3 rahibe vardı. Biri vefat etmiş. İkisi duruyor. Toprağı bol olsun. Ben 58 yaşındayım. Konya'da çok şeyin değiştiğini görmedim. Sadece insan yaşayan vatandaş sayımız artıyor. Arazi genişlemesi yaşıyoruz. Ama Konya'nın geleneksel karakteri aynıdır Selçuklu'dan bu yana. Özgürlüğünü sever, hürdür. Yardım eder, yardım isteyemez. Bunu çok iyi irdeleyelim hocam. Yardım eder, yardım isteyemez. Benim birçok İmam Hatip'ten arkadaşım vardı Kerem abi. Bir emanet istersin. Bugünkü parayla işte ay sonu ödemem var bana 3000 şu para falan derler ya. Kendinde yoksa bulur verir.
Onurludur, şereflidir. O zaman onurlu, şerefli adama bir sivil toplum nasıl hizmet etmelidir? Buna çalışmalıyız.
Ha.
İhtiyacı var aslında. Onur, şeref ve eşittir bir de ihtiyaç var. Bu bütünlüğü sağlayan kurum, kuruluşlar, STK'lar onurlu bir şekilde hizmetlerine devam edecekler. Sizin bir cümleniz vardı geçen programda. Benim de en sevdiğim cümle oldu. Ben kullanıyorum. Hakkını helal et. Telif hakkı istersen bir tatlı veya bir buçuk et ekmek ikram ederim.
Estağfurullah. Helal hoş. <laughs> Helal hoş olsun.
İnsanın ihtiyacını görmeliyiz. İnsanın ihtiyacını hissetmeliyiz. İnsanın ihtiyacını sormalıyız dedin. Ben de dedim ki insanın ihtiyacını gidermeyen şey zaten zekat değil. Bir şeyleri zoraki kakalıyorsun. Mecbur muyum onu almaya? Mecbur muyum o senin tercihine göre onu kullanmaya? Ben güvenmem. Para veririm, yanlış yere harcar. Ya günah sevap işlememe de sen mi karar vereceksin? Rabbim beni serbest bırakmış günah sevapta. Sen niye karar veriyorsun? Yani sana hak etmediğin, belki hak etmediğin, belki hak edenler de çoktur. Hak etmediğin halde Rabbim bir lütufda bulunmuş, ikramda bulunmuş. Sen onun 40'ta birini bana ikram edeceksin. Onu da nasıl harcayacağıma karışıyorsun. Ya zaten senin bu karışman yüzünden eşin senden şikayetçi, evladın senden şikayetçi, çalışanın senden şikayetçi. Bırak ben bir hür olduğumu hissedeyim, özgür olduğumu hissedeyim. Bırak ben harcayayım. Ben insan değil miyim? Kimin bu parça? Müslüm Baba'nın mı?
İbrahim Tatlıses söyledi herhalde.
İbrahim abinin mi?
Hı hı.
Tamam. Ya o insan. Bir kere önce muhatabını onur edeceksin. Muhatabına diyeceksin ki iyi ki senin gibi bir insanla karşılaştım da şu işlevi yaparak manevi tatmine de ulaşıyorum. Ben de insan olduğumu seninle hissettim. Rabbim biraz önce <clears throat> bazı sohbetlere muttali oldum. Bu dünyayı imtihan yeri olarak bize tayin ettiği için her sene ben dostlarımı yakın takip ederim. Ben çok dışarıya açılmam. Sevdiklerim var. Önce eşimi çok seviyorum. Fadime Hanım'a selamlar. Varlık sebebimiz, yani bugünkü gücümüzün, bu itibarımızın temelinde kardeşim Fadime Hanım var, eşim. Ona teşekkür ediyorum. Çünkü ailesi olmayanın dini olmuyor. Ailesi olmayanın başarısı olmuyor. Ailesi olmayanın sürekli arz eden uzun soluklu bir başarısı olmuyor. Saman alevi gibi parlıyor, yok olup gidiyor. O yüzden muhterem eşim ve dava arkadaşım diye hitap ediyorum ona. Sosyal medyada da, her yerde, konferanslarda da. Onun bana hediye ettiği iki kızım var. Onu çok seviyorum, Ayşe ile Zeynep'i. Damatlarım Osman Efendi'yi, Abdülkadir Efendi'yi seviyorum. Kızını seven damadını sever. Ya kızımı çok severim ama damat kötü diyen adam sahtekardır.
Evet.
Biz her şeyiyle kabul ediyoruz Kerem İşkan'ı.
Hı hı.
Hanımefendiyi seviyoruz, oğlunu seviyoruz, kızını seviyoruz. Hangi kurumda çalışırsa o kurumla irtibata geçiyoruz. Kerem'e olan muhabbet budur. Sevginin altını besleyeceksin. Kerem de Mehir Vakfı'na bir hürmet besliyor, muhabbet besliyor. Yetkisi olduğu bütün programlarda Mehir Vakfı'nın sesini duyuruyor. Sevgi böyle olur. Karı koca ilişkisi de böyle olur.
Eyvallah.
Baba evlat ilişkisi de böyle olur. Arkadaşlık da böyle olur. Hep ben etli ekmek söyleyeceğim. Muhatabım yiyecek. Böyle bir dünya yok.
<laughs> Güzel.
Yavrum 3'e 1 bari olsun <laughs> diyorum ben yani. 3 sen söyle, ben 1 söyleyeyim. Bir şeyler yapalım yani.
Evet. Doğru.
Yani başka olmaz. Torunlarımı çok seviyorum. Ellerinden öper Kerem amcası. Ahmet Yasir Beyefendi'yi, Beyza Hanımefendi'yi, Meryem Sena Hanımefendi'yi. Niye bu kadar sayıyorum? Şimdi Mehir Vakfı'na geçeceğim. Dava arkadaşlarımı çok seviyorum. Bu davaya malumunuz Mehir Vakfı, seyircilerimize bir daha tekrar edeyim. 18-40 yaş arası evlenmeye karar vermiş. Daha önce hiç evlilik yapmamış. İhtiyaç sahibi insanların çeyizlerini tamamlar. Yurt içinde ve yurt dışında faaliyet yürütüyoruz. 28 ülke 63 ile ulaştık elhamdülillah. Hedefimiz 40 ülke. Allah ömür verirse 81 il, 922 ilçe Kerem Hocam. Dua niyetine söyledim, amin der inşallah izleyenlerimiz.
Amin.
Keşke herkes kendi evlensin. Ama bu yok böyle dünyada böyle bir şey. Bu dünyada imtihan dünyası. Bir veren el olacak ki Kur'an-ı Kerim'deki veren ayetler onu övecek. Alan da edep olmalı. İhtiyacı sahibi olmayan gitmemeli. Gerçek ihtiyaç sahibi bulunmalı gibi bir sürü bu sünnette ve ayette geçen kurallar bizim ahiretimizde Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak. Konyalıca konuşayım. Rabbimizi kandıracağız böyle iyi hareket etle, cennetine gideceğiz. Çünkü merhametine sığınmasak amellerimizin kurtarmayacağını biliyoruz. Eksiklerimiz çok fazla bizim. Toparlıyorum. Mehir Vakfı'nda arkadaşlarıma da söylüyorum. Bağışçılarımızla ben sık otururum. Esnaf ziyaretlerini çok yaparım. Resulullah'tan bir sallallahu aleyhi ve sellem'den bir hadis okuyorum ona. Diyorum ki ben sizin zekatlarınızla Türkiye'de ve yurt dışında ve Konya 31 ilçesinde ihtiyaç sahibi gençleri evlendiriyorum. Siz zekat vererek beni ve ekibimi şerefli kılıyorsunuz. Sorunlarını iyi gününüzde beni aramayın. Ben zaten iyiyim, mutlu bir adamım. İyiliğe ihtiyacım yok. <laughs> Her gün mutluyum. Çünkü her gün 3-4 insanın ihtiyacını gideriyorum, o beni mutlu ediyor. Bu sadece hayır hasenat anlamında değil. Atama, tayin, Kiralık ev bulma noktasında baba evladın arasını buluyorum. Bazen karı koca arasına nadir hakemlik yapıyorum. Pek karı koca arasına girmem ben. Ayrı bir dünya. Çok yakınım olursa giriyorum. Yani her gün bir insana yardım etmenin keyfiyle evime gittim. Şimdi ben mutluyum. Diyorum ki Allah Resulü'nden bir hadis. Her kul, Rabbimiz diyor ki her kulumu yılda 3 defa büyük imtihandan geçiririm. Ki beni hatırlasın, unutuyor beni diyor. Rahata erdim beni unutuyor diyor.
3 kere.
3 kere. 86 milyon, 6 milyon göçmenimiz var. 80 milyon da kendi vatandaşımız var. Dolaylı 86 milyon vatandaşımız var. Çarpı 3 hocam. Yıldaki toplam asayiş, olaylar, kavgalar, dövüşler, iyilikler, kötülükler, sıkıntılar, boşanmalar, aile içi şiddet, aile içi kavgalar, baba evlat ilişkilerindeki sorunlar. Hocam ben hadis-i şerif anlatıyorum. Resulullah anlatıyorum. Yılda 3 defa büyük imtihan vererek Rabbin seni kendine yaklaştırır diyor. Yalvarttırır. Ya Rabbi maddi sorunumu çöz. Ailevi sorunumu çöz. Şu Kerem abiyle olan muhabbetimi iyiliklerde kullanmaya vesile kıl ya Rabbi gibi. Veya başka bir kavga veya ortaklar kavgası veya bir ticari sorunlar. Çek, senet falan. 86 milyon çarpı 3 olay Adalet Bakanlığı'yla İçişleri Bakanlığı yani Emniyet Müdürlüğü, <laughs> Genel Müdürlüğü'nün işi. Ne kadar zor bir iş değil mi hocam? Ben hadis-i şerif okuyorum. Ben Resulullah'a imanım sonsuz. Çünkü malum çevre bilir, eşim yani yakın arkadaşım. Ben Kütüb-i Sitte'nin kahir ekseriyetini okumuş biriyim. Seviyorum Resulullah'ı. Onu uygulayabildiğim kadar uyguluyorum ve mutluyum elhamdülillah 58 yıldır. Hiçbir hastalığım yok Rabbiye şükür. Stres de yok. Yarın yapacağım iş var. Yarın Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge hocamız haçtan geldi. Ona haç yemeği vereceğim saat 12'de Mehir Vakfı'nda.
Ne ikram ediyor mu?
Davetlisin. Etli ekmek. Sünnetimizden <laughs> vazgeçmeyiz. Geleneksel sünnetimiz etli ekmek, ayran tatlı.
Senin o arkadaki şey değil mi?
Mehir Vakfı'nda, genel merkezde 3 sofra kuracağım.
Ha, eyvallah. Hı hı.
Artık kim gelirse çağırıyorum. Buyur gel, şeref verirsin.
Ama bu yayın yarın mı yapacaksın?
Yarın 12'de.
Ha, bant bunu biz bir hafta sonra yapacağız. Duyan duyduğu zaman gelebilir mi?
Duyan duyduğu zaman gelsin. Allah'ım imkan vermiş, yeriz ya.
<laughs> Eyvallah.
Yani beni bulabilirlerse haftaya İstanbul'dayım 3 gün.
Tamam. Evet.
Bulurlarsa yesinler.
Eyvallah.
Emekli maaşım var, onu harcarım. <laughs> Süreyya'dan artanı. <laughs> Torunlarla artanı. Şöyle. Bu iş yükü Adalet Bakanlığı'nda ve İçişleri Bakanlığı'nda.
Hı hı.
Devlet mekanizmasında. Yerelde de valilik, belediye ve STK'larda. Ben bana yakışanı yapmaya gayret ediyorum Mehir Vakfı olarak. Bağışçılarıma Vakfımızı sevenlere.
Çok silik bir yaz geçiriyoruz Konya olarak. Siz çok silik bir yaz geçiriyoruz Konya olarak.
Nasıl?
Böyle renksiz, gündemimiz yok gibi Konya'nın, siz de katılıyor musunuz?
Yo vallahi çok hareketliyiz.
Mesela sen öylesin.
Malatya'ya gideceğim, Büyükşehir Belediyesi'ne. Gidemedim.
Yani siz Mehir Vakfı maşallah fırtına gibi esiyor da genel Konya gündemini nasıl değerlendiriyorsun?
Gazze'ye çalışmam var, Ali Erbaş Hoca'ya gideceğim. Konya sakin bir şehir. Ekonomik yönden de çok sıkıntısı yok.
Hı hı.
Sadece <clears throat> mesela bir banka, yani Merkez Bankası'nın açıkladığı bir konuyu açıklayayım Konyalılara. Çalışkandır Konyalı, gayretlidir. Para biriktirmeyi de sever. Malı mülkü de vardır Konyalı'nın. Borcundan fazla borç, yani 300 lira borcu var, 430 lira borç vermiş bankalara. 7 tane pozitif şehir var Türkiye'de, 81 ilde. 5. sıradayız. Yani borcumuzdan çok fazlamız var.
Hı hı.
Yani biz zengin bir şehiriz.
Mevduatımız var.
Biz zengin bir şehiriz. 140 ülkeye zekat yolluyor, sadaka yolluyor bu. Daha ayın 30'unda Mehir Vakfı'nın da katkısı var. Diyanet Vakfı'yla İzmir'den Afat Marifeti'yle Somali, Sudan'a bağış yaptık elhamdülillah. Yani şu an orada kıtlık var, iç savaş var. Oraya da yardım ettik. Suriye'ye de gönderiyoruz. Gazze'ye zaten her ay, her gün düzenli Türkiye'den çıkıyor, Konya'dan da çıkıyor. Konya'da sabit gelirli olan kardeşlerimizde sıkıntı var.
Mesela ben.
Niye var? Kiralar
Evet. Arttı, çok arttı.
yani asgari ücretin çok üstüne çıktı. İşte geçen senin programında Ramazan'da Tevfik abiler de varken dedim ki, Sayın Vekilimiz Mehmet Baykan da vardı. Kerem abi, gıda fişi dağıtmanın zekat olduğuna inanmıyorum bu son 10 yıldır dedim. Çünkü insanlarımız artık gıdayı alabilecek kadar güce sahip oldular. Ama kirayı, okul parasını, çocuğunun kitap parasını, çocuğunun üniversite harcını yatırmakta zorlanıyor. Çocuğunun yurt parasını. Şu zekatı bir çeşitlendirelim artık. Yani eski alışkanlıklarla geldiğimiz fakir Türkiye'nin alışkanlıklarını 2005'te terk ettik biz. Herkes aynı anda terk edemeyebilir, kendini güncellemeyebilir. Güncellesin STK'larımız. İnsan odaklı çalışsınlar, mahalle odaklı çalışsınlar. Ben mesela haddimi aşmadan hiçbir STK'nın hepsine hürmetlerimi sunuyorum. İç işlerine karışmam ama daha yerelde dağıtım yapılmasını tavsiye ediyorum. Komşusu açken kendisi tok gezen bizden değildir hadisi düsturumuz olmalı bu dönem için. Nereye kadar gidecek bu? 2028'e kadar sıkıntı gidecek. Ben esnafım. İyi kötü büyük esnafım ben. Para kazanmıyorum.
İçeriye.
Sadece ciro yapıyorum.
Evim işimi ayakta tutuyorum. Borcum olmadığı için rahatım. Ama herkes borçsuz mu bu ülkede ya? Borcu olan insanlar var. O zaman şöyle demeliyiz. Haddimi aşıyorsam çok özür dilerim. Şahsınızdan ve seyircilerimizden.
Estağfurullah.
Ben bu adama niye yardım edeceğim ya? Arabası var. Ya araba dediğin 100-200 milyarlık bir şey ve bu şehir bir ucundan bir ucuna 60 kilometre olmuş. Çocuk Bosna Hersek'te oturuyor, anne babası Uzun Harmanlar'da. Ara 40 kilometre otobüsle çoluk çocuk torun götürülür mü? Araba lüks olmaktan çıktı. Cep telefonu lüks olmaktan çıktı. Ama bunun kullanımının bir masrafı var. Kızımız liseye gidiyor. Oğlumuz ortaokula gidiyor. Baba işte çalışıyorsa hanımefendi, annemiz de işte. Yani 4 telefon bu evde mecbur olacak. Annenin aklı kızında. Okuldan çıktın mı kızım? Servise bindin mi kızım? Eve geldin mi kızım? Orada bir börek pasta var, onu ısıt. Ben de 2 saatten geliyorum mesela. İşte kocasını arıyor. Kocacığım ne zaman geleceksin? Çocuklar geldi yemek. Bu telefonun gideri aylık 1000 TL. 20 yıl önce böyle bir gideri yoktu bu şehrin, bu ülkenin. Onu biriktiriyordu. Dikiş makinesi alıyordu. Buzdolabı alıyordu. Şimdi alamaz. Hayatın şartları değişti. Dijital bir döneme geçtik. Dijitalin getirdiği yenilikler var. Dijital aileyi parçaladı. Akrabayla koparttı. Pandemide bunun uzanı tuz biber oldu. Artık yalnızlık hastalığına kapıldık. Hocam yeni bir müjde vereyim mi sana?
Buyurun.
Profesör Doktor Saffet Köse hocama yalvardım. Mehir Vakfı Mütevelli Başkan Vekili, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Rektörü, İslam hukukçusu. Hocam bende bazı sorunlar birikti dedim. Kurbandan önce 3 gün Konya'daydı konferanslar nedeniyle. Eşi hanımefendi ablamızla geldiler. Evdeyiz, benim evde. Böyle böyle. İşte yoğunum da şöyleyim de panellerim var. Hocam yanıyoruz dedim. Değerli izleyicilerim, lütfen bu bölümü iyi dinleyin. Sizin için uğraşıyorum. Parasını İzmir'de bir holdingden alacağım. Burada Servet Offset'e bastıracağım. Reklama girdi. Keşke demeseydik, yanlış oldu.
Yok söyle, problem yok bizde.
Yani art niyetim yok, dil alışkanlığı.
Eyvallah.
25 yıldır Servet Offset'le çalışıyorum ya.
Servet Offset o zaman. <laughs> Bir reklamda ben yapayım hadi.
Tamam. Abimize hürmetler. İyi bir abimiz, temiz esnaf.
Hayır işi yapmış.
Ve ücretsiz dağıtacağım.
Hı hı.
10 bin adetle başlıyorum. Hedefim 50 bin. Kitabın adını veriyorum. Babasız Çocuklar.
Babasız çocuklar.
Türkiye'de bir ilk kitabı basacağız. İlk defa. Şu anda evde. Ben kağıda döktürttüm Fatma Nur kızımıza. Tavsiye edeceğiz. Yani düzeltmeler.
Yazarı kim?
He?
Yazarı kim?
Yazarı Profesör Doktor Saffet Köse. Çok küçük bir kitap olacak.
Babasız çocuk.
105 sayfa falan. Babasız bir dünyayı hayal ederseniz sonumuz helak. Bir evde baba yoksa, bir ailede baba yoksa, bir ülkede baba yoksa o ülkenin geleceği karanlık. İçişleri Bakanlığı'nın 20 yıl sonra iş yoğunluğundan devletin %50'sine tekabül edecek bu gidişle. İş yükü olarak.
Babasız çocuklar. Babalar nerede?
Evde yok.
Hmm.
Baba yok. Babayı yok eden anneler de var. <laughs> Tek taraflı değil. Kitap okumanızı istiyorum. Bir kitap sipariş ettik. Amazon'dan, Amerika'dan. O gelecek 23'ünde İngilizce 85 sayfa bir kitap. Amerikalı Müslüman bir öğretmen 30 yıl babası çocukları incelemiş. Oradan da biraz eklemeler yaptıktan sonra kitabımız 30'a 7'de inşallah. Değerli Kerem'im, bak ilk defa veriyorum müjdeyi. Vallahi mütevellimin bile bir kısmının haberi yok. <laughs> Eşimin haberi var, Saffet Hoca'nın var, Profesör Ali Hocam'ın var. Yani çalışıyoruz. Babasız Çocuklar kitabın başlığı.
30 Temmuz'da
Bu kitabı güçlü insanlara dağıtacağım. Üst düzey yöneticilere, üst düzey zenginlere. Orta gelir grubunda baba sorunu yok. Baba hala belirleyici unsur. Kaplıcaya gidiyor, denize gidiyor, hacca gidiyor, çocuğun okuluna karar falan veriyor. Alt gelir grubuyla üst gelir grubunda baba yok. Bunu fark ettim hocam 2 yıldır. 3 yıldır hocam. Şu anda 9 tane de bir sorunlu aileyle uğraşıyorum ben. İşim gereği tabii bunlar zengin aileler.
Hı hı.
Baba ile evladın arasında uçurum var. Bu kitabın arkasından bir kitap daha yazabiliriz. 2025'te Sahipsiz Şirketler.
Sahipsiz şirketler.
Tabii Sahipsiz Şirketler diye bir kitap yazılacak. Onu da yine muhtemelen Saffet Hocama rica edeceğim. Veya Profesör Doktor Ali Ege Hocama rica edeceğim. Hangisi müsait olursa. Ben bu toplumu seviyorum. İnsanlığı seviyorum. Bu şehri çok seviyorum. Buraya sorun anlatmak için çıkmadım. Aslında müjdeli böyle neşeli bir muhabbet edebilirdim ama hayatında gerçekleri var Kerem Hocam. Baba figürünü öldürdüğümüz müddetçe aileyi parçalıyoruz. Babayı dışladığımız müddetçe, babayı mutlu etmediğimiz müddetçe damatla kız, oğlanla gelinin mutlu olma şansı %1. Baba kavramdır, baba güçtür, baba devlettir. Devlet gibidir, koruyucudur, baba muhafaza eder. Baba kavramını tekrar Türkiye'nin gündemine sokacağım inşallah. İnşallah Ankara, İstanbul, Bursa, Kütahya ve İzmir'de 5 panel yapmayı düşünüyorum. Yine Saffet Hoca, Ali Hoca ve diğer bu işin uzmanı olan Profesör Doktor Abdülkerim Bahadır, din psikoloğu. Hocalarımla bütün masraflarını mütevelliyetten biz şahsımızdan karşılayarak, çünkü bu zekat alanı değil bu, sadaka, hayır, sadakayı cariyedir bu, hayır işidir bu. Otelini, yemeğini, uçağını, biletini karşılayarak hocalarımla Türkiye'nin gündemine babayı sokacağım. Baba çok değerli bir varlıktı. Ben babamı çok severim. Babamın şahsına tüm geçmişlere rahmet diliyorum. Hatta okuyalım El Fatiha. Ben Terzacı Kamil Özdemir'in oğluyum. Ulurmaklı, Kapı Cami esnafı. Her şeyi babamdan gördüm. Babam 60 yıl talebe okuttu. Ev yaptı 2-3 tane. Hayrından, zekatından. Bizim rol modelimiz babamız.
Ben babayla evlatların arasını bulmak için kitap yazıyorum. Erkek evlatların. Ben Mehir Vakfı adına ben diyorum. Yoksa şahsi ben değil. Biz Mehir Vakfı olarak babanın evdeki rolünü yeniden tanımlayacağız. Kitap yayınlandıktan sonra gelen eleştirileri alarak kitabın ikinci baskısını büyütürsek, Allah bana ömür verirse muhterem reisimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye ve Konyalı hemşerimiz, Aile Bakanımız o zaman görevde olursa Mahinur Hanım'a götüreceğim.
O zaman görevde olursa dedim. Bakanlar şimdi...
Efendim burası Türkiye, başarısı olan gider.
<laughs> Evet.
Yani başarılı olursa duracaklar.
Evet.
Yani ne yapar? Siyaset yani bir defa denenmeli. Her insan bir defa denemeli ama orada kalmak zor. Yani üç hata yaptın mı bay bay. Üç hata hakkın var. Nerenin bakanı olursan ol. Ben de 9 yaşından beri <laughs> esnafım, Kapıcami esnafıyım. Siyaseti takip ederim, içine girmem de. Takip ederim yani. Notlarım. Kerem İşkan'ın 2 oldu. Faik kardeşimin 3 oldu. Faik abi herhalde Ağustos ayını görmez derim. <laughs> Yazarım tweetime. Yeni bakanlar kim olacak, keşke genç olsa filan diye bir şeyler yazarım.
Eyvallah. Eyvallah.
Notlarım yani. Takip ederim ama içine girmem aktif siyaset. Ben meclise hiç gitmedim ya. 23 yıldır ticaret yani. Türkiye.
Meclise hiç gitmeden ama külliyeden de çıkmıyor yani.
Herhalde oraya alıştım. <laughs> Yani şu, Cumhurbaşkanımızın gündemine, Aile Bakanımızın gündemine, İçişleri Bakanımızın en önemli gündemlerden biri İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya Bey.
Kısa bir ara verelim, sohbet edelim diyorsun.
Konyalı olduğu için değil, İçişleri Bakanı olduğu için. Çünkü babayı çektiğin anda aile dağıldığı zaman o biraz önce bahsettiğimiz asayiş olayları bir ailede yılda 10'a çıkıyor. Baba olduğu zaman 2'ye düşüyor. O zaman İçişleri Bakanlığımızın yükü hafifliyor, polisimizin yükü hafifliyor, bekçimizin yükü hafifliyor. Önce halktan aşağıdan düzeltmeye gideceğiz. Yukarıdan baskıyla düzeltemezsin. Önce kavramları ve ritüelleri düzgün oturtacağız. Reklamdan sonra devam edelim.
Toplumda babaların rolünü tekrar eski şaşalı günlerine çevirmek lazım.
Şaşalı değil. Benim annem babama aşıktı. Her gün ikinden telefon açardı. Annem de biraz sertti. Sabah söyledim ya hacı derdi. Anneciğim biraz yumuşak davran, adam seni özlemiş falan derdi. <laughs> Rahmetli dedi. <laughs> Babam günlük telefon açardı. Bizi de ihmal etmedi. Annemi de ihmal etmedi. Haftada 2 günde Baybal hocamın, Osman Karabulut hocamın sohbetlerine gitti. Orayı da ihmal etmedi ahiretini. Garip kuraba talebeleri de okutlatmış. Evleri vardı.
Maşallah.
Tabii rol modeli <coughs> baba yapacağız.
Allah nur içinde yatırsın.
Reklamdan sonra mı yapacağız?
Evet. Efendim Mustafa Özdemir'le Kerem İşkan'la Bahçe Sohbetleri programında.